Merhabalar sevgili Başaklar. Efendim, Temmuz ayını konuşuyoruz. Temmuz ayı e, efendim yazın ortasında o kadar e, efendim güzel, o kadar pozitif, o kadar e, yani hayatınızda yeni hiçbir şey olmasa da siz sanki çok şey olmuş gibi bir e, e, enerji içerisinde olacaksınız. Hamaset süper. E, efendim sanki üslubunuzu değiştiriyorsunuz. Hayat tarzınızı değiştiriyorsunuz. Sevgili Başaklar, işte, evde, e, e, efendim bir e, ne bileyim bir sofra bile hazırlıyorsanız sevgili Başaklar sanki efendim e, e, bambaşka bir e, e, şeyde, bambaşka bir modda oluyorsunuz. Bu yaz ayı efendim size çok iyi gelecek. Bunu şimdiden söylemekte yarar var. Efendim e, şimdi hani böyle bir e, şeyler oldu ya, hani size karşı çıkanlar, işte bazı aile içi e, tartışmalar, e, bunların hepsi, hepsi bitti. E, İletişim süper. Bakın onu söyleyeyim. İletişim süper. E, aile içi, aile dışı, işte e, bütün e, eski dargınlıklara son veriyorsunuz efendim. E, şöyle ki, e, sanki işte de bir şey olsa, bakın işte veya eşle, işle eşle bir şeyler varsa, olduysa da akrabaların yardımıyla sanki e, şey yapıyorsunuz. E, ortalık iyice düzeliyor. Gerçekten düzeliyor. Yani sevinin. Bu Temmuz çok güzel bir Temmuz sevgili Başaklar. Sanki size yeni bir e, mevki, yeni bir iş, meslek e, veya bir mesleğiniz var da yeni bir e, efendim yeni bir e, ne, hani derler ya e, sandalye, yeni bir masa, bir merkez, statü. Çok güzel. E, ama sanki e, artık çalışmayan bir Başak için söylüyorum. E, sanki efendim böyle e, artık bir şeyler yapmak zamanı geldi gibi düşünüyorsunuz ve çok ince bir iş seçiyorsunuz kendinize. Ve bir şeylerden vazgeçip bir şeylere yüz tutuyorsunuz. Yani e, değişik bir e, bakış açısı var. Yani özellikle işinizde, e, bilmem anlaşıldı mı? E, şöyle ki, yani en zorunu seçiyorsunuz. Hani kendi kendinize e, e, kafa tutar gibi. E, Birçok, e, isteği, birçok, e, teklifi de geri çeviriyorsunuz. Siz bu en ince, en fazla, e, efendim, e, şey gerektiren, yorgunluk gerektiren, düşünce gerektiren zor bir konuyu seçiyorsunuz kendinize. Ve, e, son derecede hamasetlisiniz bu işi yapmak için. Bu her neyse. Böyle bir hikayeniz varsa çok da başarılı, çok güzel. E, efendim, e, Koç'taki Mars, Koç'taki Mars size, e, maddi imkanları çok güzel olan bir iş sunabilir. Şimdi burada Merkür, e, Yengeç Burcu'nda, e, retrosu var, gitgelleri var. E, ama yine de sizin bu işlerinizle ilgili son derece yardımcı. Ne zamandan itibaren biliyor musunuz? Gitgeller bitiyor. Ayın on ikisinden itibaren sevgili, e, e, Başaklar, e, size böyle sanki yardıma koşuyor. Gelelim tekrar ay başına. Ayın beşinde, e, bir ay tutulması var. E, efendim, e, bu ay tutulması, e, yepyeni bir sayfa açıyor. Yepyeni bir sayfa nerede açıyor biliyor musunuz? Duygusal hayatta, duygusal ve maddi hayatınızda. Yani yepyeni. Şimdi burada o kadar, e, müstesna bir hava durumu var ki Merkür, Jüpiter ve Mars e, böyle, böyle, e, şimdi çok güzel dedim. E, şanslar var dedim. İş de var, zor bir iş de var. Ama bakın maddi ve duygusal hayatınızda, daha çok maddi hayatınızda bazı devrimler olabilir. Nasıl? Şimdi bu işin içinde, e, şey var ya, Mars var ya, olumsuz şeyler yaşanabilir. Aldığınız bir mal yoktur veya sattığınız bir malın parasını alamazsınız veya sizi kandırırlar. Çok dikkat edin efendim. Veya herhangi bir sebeple malınıza, mülkünüze zeval gelebilir. Aman lütfen çok dikkat edin. Ee, yani, e, hiçbir illegal bir konu girmesin hayatınıza. Sevgili Başaklar, sizi hiçbir türlü ikna etmesinler hiçbir şeye. Hani şurada işte arsa var da, işte şurada bu şu var da, işte beş yüz dönüm de, beş bin dönüm de, işte her neyse. E, hadi bu çok ucuz bir yatırım. Sakın böyle bir şey, bu ay bunu yapmayın. Lütfen bunu yapmayın.
Gerçekten yapmayın. Bunları ne zaman söylediysem çok fazla mesaj aldım. Yasemin abla seni dinlemedik diye. E, yapmayın. Böyle bir, e, böyle bir grup illaki bazı konularda bazı şeyler yapabiliyorlar. Yani bu gezegenler özellikle içinde Mars olunca bir takım, e, bir tuhaflıklar var. Çünkü Mars gezegeni, e, bu Jüpiter'le Satürn'le falan kavga halinde. O oradan size akseden bir şey var. E, efendim bu arada e, bir öğretmenseniz, bir medya insanıysanız, bir yazarsanız, e, öğretmen, medya, e, yazar dedim. E, yepyeni bir şeyler yapacaksınız. Bir sanatçıysanız, bir şarkıcıysanız, bir efendim e, ne bileyim bir dizi oyuncusuysanız yepyeni bir şey yapıyorsunuz ve başarılı. Ama dediğim gibi bakın zor, zor olanı seçiyorsunuz. Diyelim ki dört tane dizi geldi. Siz en zor rolü seçeceksiniz. Böyle anlatayım. E, ama e, işler ve e, efendim duygusal hayat birbirine karışabilir. E, yine aşkla ilgili yepyeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. E, sosyal hayat süper. Ailenizle ilişkiler süper. Varsa çocuklarınızla, e, yaşınız küçükse ebeveynle. E, sanki böyle bir yerden bir yere davet, bir yerden bir yerlere gidiliyor. Böyle bir şey ve bir yıldız gibi, bir star gibi parlıyorsunuz. Efendim, e, özellikle ayın ikinci yarısı e, size özel bir sorumluluk verecekler. Bir sorumluluk alacaksınız. Ve bunun içinde bir fedakarlıklar, yani bir hani bir şeyler kaybedeceksiniz bu şeyi yapmak için. Zor bir sorumluluk verecekler ama siz isteyerek alıyorsunuz. Yani o kadar isteyerek ki belki bir hayır işi gibi diyelim mesela. Öyle bir şey. Hayır işi olabilir. Bu kadar isteyerek fedakarlık yaptığınız bir şey ancak böyle. Çünkü bir yerden de size tevdi ediliyor. Efendim bazı kararlarınızı böyle ay boyunca gözden geçireceksiniz. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Doğru kişiyle mi ahbaplık yaptım, yanlışa mı sürüklüyorlar beni? Çok ama çok dikkat edin. Ee, ayın on üçünden itibaren ay sonuna kadar e, bazı e, başaklar e, sanki bir e, birliktelikten kendilerine baskı yapan bir şeyden kurtuluyorlar. Bu evlilik dahi olabilir. Birliktelik olabilir, evlilik, nişan, böyle bir şey sanki bozuluyor. Ama buna siz üzülmüyorsunuz. Tam tersi. Tam tersi size çok fazla yarıyor ve daha da mutlu oluyorsunuz ve rahatlama, yani derin nefes alma dediğimiz şey. Derin nefes alıyorsunuz. Efendim gelelim günlere. Ee, sanki e, Perşembe iki, Cuma üç.
E, yani ayın biri, ikisi, üçü, çarşamba, perşembe, cuma. Sanki böyle hani ben çok şanslıydım da ne oldu, e, niye böyle diye bu hava durumundan e, sanki e, bir e, neye biliyor musunuz? Sanki bir e, rakip, e, düşman rakip bu. Düşman rakip e, sizin yaptıklarınızdan böyle rahatsız olup sizi böyle e, e, rahatsız etmek için uğraşıyor. Çok dikkat edin. Ancak siz bakın ayın biri, ikisi, üçü bunun yaptıklarına ya da söylediklerine ya da size ne kadar zarar verebiliyorsa bunlara üzülebilirsin ama dördünden sonra beşi, yani dört, beş o kadar güzel ki sevgili e, e, Başaklar, gerçekten çok güzel. Yani e, bakın çok güzel kazançlar var. Çok güzel kazançlar var. Bakın efendim, şimdi burada çok güzel kazançlar var. E, rakiplerinize de galip geliyorsunuz Allah'ın izniyle ama e, burada sağlık ve selamet çok önemli. Özellikle de bir uzun yol varsa hayatınızda, bakın bu dört beş falan diyorum. Hani bu tutulmanın olduğu günlerde. E, çok çok ama çok dikkat edin. Söylediğim gibi işin içinde Mars da var. Size tam bir maddi bir büyük bir gelir, büyük bir kazanç gelirken yolunu kesebilir. Efendim bir uzun bir yola giderken dikkat etmezseniz kazalara açıksınız. Yani bunlara hep dikkat edelim lütfen. Bunlar da var. Yani her şey böyle süt liman değil. Ee, efendim şimdi burada ayın pazartesi altı ile cumartesi on bir arası, yani sanki kader diyor ki al kardeşim yap, ne istiyorsan yap. Özellikle ticaret, sanat, edebiyat, kültürel ne varsa ve insanlar beğeniyorlar bu yaptığınız şeyler neyse. Ve başka başka da teklifler alıyorsunuz. Yani diyelim ki bir sanatçısınız veya işte bir yazarsınız, kitabınızı sundunuz. Aa, bir tane daha yaz, benimle çalış diyor kitap evleri falan mesela. Bir konser yaptınız, lütfen bize de gelin, bize de konser yapın. Böyle. Yani gerçekten çok güzel. Ee, şayet e, efendim aileyle ilgili herhangi bir, e, diyelim ki ailenizle birlikte bir tatil yapmak istiyorsunuz veya işte sevgiliyle bir tatil yapmak istiyorsunuz, bir baş başa kalmak istiyorsunuz. Böyle duygusal şeyler yaşamak istiyorsunuz. Ee, en uygun zaman dilimi efendim dokuz Perşembe on Cuma.
Bunlar, e, iş için ters ama duygusal hayat için güzel. Şimdi, e, duygusal hayat için güzel ama siz stresli olabilirsiniz. Kararlarınızda çok ama çok dikkatli olun. Şimdi bu dokuz on güzel. Tatile gittik, ailemizi aldık, se-, yola çıktık. Araba kullanırken dikkat. Yani nasıl gökyüzü? Bir öyle bir öyle bir böyle değil. İ-, i-, içinde bir şeyler var. Yani güzel şeyler varken içinde bir şeyler yaşıyoruz. Öyle düşünün. Ee, bazı şeyler, bazı haller ters, bazı haller çok iyi. O yüzden kararlarınızda hep sakin olun ve sözlerinize de dikkat edin. İşin içinde Merkür de var çünkü Mars'ın dışında. Ee, burada Cuma on, Pazar on iki. Bakın burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Burada hiçbir türlü sıkıntı yok diyor kader. Ve özellikle de yaratıcı gücünüzü kullanabilirsiniz. Diyelim ki bir bestekarsınız. İşte o günlerde yapabilirsiniz on on iki arası. O, özellikle de üçüncü devre Başaklar. Çok güzel. Çok güzel bir gelir var. Çok güzel bir maddi kazanç var. Yani belki de bu kadarını beklemiyorsunuz. Böyle bir durum. Şimdi efendim ayın on ikisinde Merkür Retrosu bittiği zaman bazı yolları böyle açıyor size. Ayın on ikisinden sonra. Ee, sanki böyle ilham geliyor ve, e, öyle işler, öyle şeyler, öyle şeylerle uğraşıyorsunuz ki, öyle, e, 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 sanatsal, e, e, konulara el atıyorsunuz ki, e, birdenbire böyle ödüllük şeyler yapabiliyorsunuz. Dedim ya, hani kitap, şarkı, beste, oyun, her, her neyse bu. Canım ben hiçbirisi değilim bunların. Evde yaşayan bir genç hanımım. E şimdi evin içinde o kadar güzel bir el işi bir şey yapıyorsunuz ki takdir görüyorsunuz bütün komşularınızdan, ailenizden, çocuklarınızdan. Hani bir de öyle düşünelim. Efendim, şimdi e, Salı on dört, Çarşamba on beş. İletişim süper. Hızlanıyor, çok hızlı. O çok büyük fırsatlar, çok güzel fırsatlar. Ee, Perşembe on altı, Cuma on yedi. E, işte dedim ya, aile, e, e, aile, eş ya da sevgili, e, ya da birlikte olduğunuz kişi, e, dost, arkadaş olabilir, e, ve iş ve maddi konular böyle bir, e, birbirine geçki yapıyor. Dikkat edin. Dikkat edin. Paranıza pulunuza bir kere baştan söyledim, dikkat edin. E, Merkür Retrosu bittikten sonra, e, gerçekten, e, sanki, e, akrabalarla ilgili veya çok sevdiğiniz biriyle ilgili bir, e, böyle bir şey söyleyecekler size ve siz çıkacağınız yoldan biraz vazgeçeceksiniz. Hani belki gideceğiniz bir yolu tecil edeceksiniz. Daha sonra gideceksiniz. Bu, e, akrabayla ilgili konularda, e, on yedi on dokuz arası olabilir efendim. Yeni ay pazartesi günü yirmisinde Yengeç'te. Ee, şimdi ne var ne yok, zorluk, sorun, ayın başından beri neler olduysa ben artık hepsini halledebilirim konumunda oluyorsunuz. Halledebilirim. Yani yeni ay size o kadar ki, e, güzel geliyor ve yepyeni çok güçlü, e, e, ilişkiler başlıyor hayatınızda. Hani bu dost olabilir, yüksek mercide insanlar olabilir, işte yargıdan insanlar, hükümetten insanlar, devletten, öyle, öyle bir destekler alıyorsunuz. Süper. Ama yine de düşmanlara çok dikkat. Çünkü, e, e, bu devre yirmisinde başlıyor ama yirmi birinde düşman yine iş başında. İş başında ve sizinle uğraşıyor. Ee, siz vehmetmeyin. Siz endişe yapmayın, vehmetmeyin. Yani, e, hayal, e, gücünüzü bu konularda hani bana zararı dokunur mu, dokunmaz mı falan bunları sakın düşünmeyin. E, sizin durumunuz gayet sağlam. Sadece karar verirken çok dikkatli olun sevgili Başaklar. E, yirmi üç yirmi beş arası, e, çok mutlusunuz. İstediğini konuşsunlar, istediğini söylesinler. Ne yaparsa yapsınlar. E, iki gün, e, birdenbire parlayan şanslar, birdenbire önünüze çıkacak fırsatlar. Bir de beklemediğiniz şeyler de var yani. Böyle bu kadar güzel. Çok güzel haberler. yirmi beş yirmi yedi arası. yirmi beş yirmi yedi arası daha çok işte efendim romantizm kokuyor. Yani daha çok, e, e, iyi artık yaz ayı yani. Güzel bir yaz aşkı olabilir diye düşünüyorum. Yani tabii ki bekarlar için. Yani evlilere nefes yok. Hiç asla. Neyse. Efendim şimdi, e, pazartesi yirmi yedi, salı yirmi sekiz, e, yepyeni, e, yollar. Ama, e, nasıl biliyor musunuz? Demir gibi sinirler. Bu kadar ki sağlam. Ve büyük değişiklikler zamanı. Büyük teklifler, büyük projeler. Dedim ya, sanki o-, oraya gittiniz ya bize de lütfen gelir misiniz? Böyle bir şey. Artık ne olduğunu bilmiyorum. Hikayenize göre, hayatınıza göre.
Eee, yani genel anlamda yirmi dokuz otuz çarşamba, perşembe, eee, bu iki gün biraz terslikler yaşanabilir. Çarşamba, perşembe terslikler yaşanabilir. Ba- bazı konuşmalar canınızı sıkabilir. Eee, efendim, eee, ama ayın son günü, cuma günü otuz bir, eee, büyük bir mutlulukla bitireceksiniz ayı. Sevgili Başaklar, yani o kadar güzel ki, o kadar güzel, o kadar güzel. Şimdi benim ortanca kardeşim, kız kardeşim, o da Başak Burcu. Yani o kadar seviniyorum ki böyle güzel olduğu zaman aylar. Gerçekten. Hani siz seviniyorsunuz. Ben yazarken ay diyorum hadi inşallah, ay hadi inşallah. İşte bu Başak Burcu bu kardeşim. Oğlak Burcu şu kardeşim. İşte bu Koç Burcu yeğenim. Akrep Burcu üçüzlerim. Öyle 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 ancak yazıyorum. Efendim hayırlı uğurlu olsun yazınız. Yani gerçekten de Temmuz ayı kim ne yaparsa yapsın, kim ne uğraşırsa uğraşsın, gerçekten de maddi anlamda çok güzel ama maddi olarak da sizi yıkmak isteyebilirler. Bakın çok dikkat edin. Ama çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.